Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. 12 Nisan Cuma gününden sizlere sesleniyorum. Bugün Borsa İstanbul kapalı çünkü bayramın 3. günündeyiz. Artık ufak ufak bayramı bitiriyoruz arkadaşlar. Tekrardan bayramınız mübarek olsun diliyorum. Ama dolarda ve euroda ve onsla Brent petrolde tabii ki piyasalar açık. Dolarda 0.14'lük yükseliş var. Euro'da düşüş mevcut. Altın fiyatlamaya devam ediyor. Altınla ilgili ayrı bir videoda yapacağım inşallah kısa zamanda. Altınla ilgili videolar çok fazla dikkat çekmiyor bizim kanalımızın konseptinden dolayı. Ama ben illaki altına da giriş yapacağım arkadaşlar. Daha önce çok çektim ama abone sayım daha düşüktü. 2000'lerde 3000'lerdeydi. Açıkçası izlenme sayısı çok düşük oluyordu. 100-200. Fakat altınla ilgili benim videolar çekmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ekonominin çok önemli bir mihenk taşı. Ben her zaman derim altında kimse kolay kolay zengin olamaz ama şu da bir gerçektir. Bana bir portföy yapın deseniz gene %10, %15 altını her zaman koyarım. Çünkü altın nedir arkadaşlar? Kötü gün dostudur. İşte bugünlerde de kötü günleri fiyatlıyor. Bakın şu an 2402 yaptı. Benim hatırladığım kadarıyla bu tarihi bir zirve. 2400 hiç gördüğünü tarih boyunca ben açıkçası bilmiyorum. Yani şu an anda videoyu çekerken bu tarihi zirve olmuş olabilir diye düşünüyorum ama emin de değilim tabii. Sonuçta çok büyük bir geçmişten bahsediyoruz. Petrol de fiyatlıyor. Orta Doğu'daki gerilimler malumunuz arkadaşlar. Bu yüzden petrolün de fiyatlaması anormal değil. Şimdi Dünya Bankası'ndan bir kredi muhabbeti var bildiğiniz üzere. Bu kredi muhabbeti ne? Gelin ona Dünya Gazetesi'nden bakalım. Dünya Gazetesi ekonomik takip etmek istiyorsanız ekonomiyi, yani bana sorarsanız belki de en iyi gazetelerden biri ve çok önemli bir uzmanımız Profesör Doktor Hakan Kara kamuoyunda IMF anlaşmalarına benzetilen krediye ilişkin görüşlerini aktarmış. Ama bu Dünya Bankası olayı IMF ile <coughs> pek alakası yok arkadaşlar. Dünya Bankası genelde yatırım odaklı veriyor ve yeşil enerji yatırım odaklı veriyor. Sürdürülebilirlik yatırım odaklı veriyor. Karbon salınımı üzerine krediler veriyor. Bu yüzden IMF ile ben direkt bağlantılı olduğunu düşünmüyorum. Yani daha doğrusu şöyle, bizim aklımızdaki algı olan IMF algısıyla pek alakası yok. Genel olarak yatırım odaklı oluyor. Tabii bu yatırımlarla ilgili nasıl anlaşma olacak? Yani malzemelerin atıyorum güneş tarlaları, rüzgar tarlaları kurulabilir bu noktada veya işte Denizlere türbinler kurulabilir ama bunların ne kadarını yurt dışından alma şartı getirilebilir, ne kadarı tamamen yerliye izin verilir veya verilmez, bunları ben açıkçası bilmiyorum. Anlaşmanın detaylarını şu an vakıf değilim. Vakıf olursam tekrardan bu konuyla alakalı video çekeceğim tabii ki. Ama bu videoyu ön bilgi olarak çekmek istedim. Gelin bakalım burada Hakan Kara'nın Dünya Bankası ile yapılan kredi anlaşmasına ilişkili görüşleri nelermiş arkadaşlar. 4 maddeyle Hakan Kara anlatmış. Uzun vadeli ve uygun koşullu bir finansman demiş. Bir süredir sırtını Körfez ve Doğu sermayesine dayamış ekonomi yönetiminin batıya yönelme mesajını güçlendirmesi. Tabii bu da önemli. Yani burada aslında siyasi bir mesaj var. Konjonktürel bir fark var arada. Sonuçta dünyada kutuplaşma hakim. Biz biraz yani coğrafi olarak biraz şanssızız arkadaşlar. Yani ne doğuya ait olabiliyoruz ne batıya ait olabiliyoruz. Bu dünyada da öyle bir şey ki tek başınıza kalma lüksünüz yok. Yani Çin bile tek başına değil. Amerika Birleşik Devletleri bile tek başına değil. Bu bizim gücümüzle de alakalı değil. Yani tabii ki onlardan daha güçlü bir devlet değiliz. O ayrı bir konu ama emin olun burada Amerika dahi olsaydı gene tek başına kalamazdı. Çünkü belli bir saf olmak zorundasın. Tek kaldığında gerçekten bertaraf, hani tarafsızlık, bertaraflık gibi bir durum söz konusu. Yani Sultan Abdülhamit'ten beri aslında denge politikası izliyoruz biz bu konularda ama bu işte İsmet İnönü'nün de aynı şekilde ülkeyi 2. Dünya Savaşı'na sokmaması bu anlamda büyük bir başarıdır. Yani inşallah böyle şeyler tekrarlanmaz ama bana sorarsanız gene yapılabilecek en iyi şeylerden biri bu noktada denge politikasıdır. Bir taraf olduğunuzda maalesef bazı şeylere girmek durumunda kalıyorsunuz. O bazı şeyler de görüntü itibariyle yaklaşıyor gibi duruyor. İşte İran-İsrail gerilimi artıyor. Yukarıda bakın Ukrayna'dan artık Moldova'ya, Romanya'ya sıçraması potansiyeli artan, Belarus üzerinden Polonya'ya sıçrama potansiyeli artan bir durum söz konusu. Çin, Tayvan zaten yani patladı patlayacak, Filipinler'le ilgili sürekli işte gerginlikler var. Yani konudan da sapmak istemiyorum ama bu noktada gerçekten devletimiz yönetenler zaten bu konuda illaki bizden daha çok takip ediyorlar. Çok dikkatli olmamız gerektiğine inanıyorum. Allah dediğim gibi inşallah böyle bir şey olursa da bizi bu noktada tarafsız kalabilmemizi sağlar diye düşünüyorum. Dünya Bankası'nın 3. madde olarak da ne demiş? Ülkenin potansiyeline olan güvenini göstermesi. Türkiye'nin potansiyeli hiçbir zaman bitmez arkadaşlar. Buna siyasi bakmayın. <coughs> Maalesef çok politize olduk halk olarak. Yani ülke bitti, ülke şey anlamında mesela yani bazen dinliyorum sağda solda işte bayramdı, yeni ziyaretler yapıldı, akraba ziyaretleri. Herkeste aşırı bir umutsuzluk var. Ben buna katılmıyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir senede, iki senede çok Rahat bir şekilde olmasa da ayağa kalkabilecek bir devlet. Yani bugün Lübnan bile, Mısır bile ayağa kalkabiliyorsa, tamam halkın refahı çok kötü ama yani Türkiye'nin kaynakları gerçekten var. Gelişmiş bir sanayisi var, gelişmiş bir iş gücü var. Yeter ki bu doğru yönetilsin ve doğru kanalize edilsin. Bu doğru kanalize edildikten sonra, yani doğru kanalizeden kastım doğru teşvikler, doğru hibeler gibi gibi gibi. Ama şu da bir gerçek, yükümüz de çok fazla arkadaşlar. Bugün bir terör sorunu Türkiye'nin milyar milyar dolarlarını yedi. Suriye'ye yapılan operasyonlar, Irak'a yapılan operasyonlar, bunlar maalesef düşük miktarlı ücretler değil. Hepsi yüksek maliyeti olan ülkeye mali anlamda çok büyük götürüsü olan meseleler. Yani bugün çoğu Batı ülkesinde böyle sıkıntılar yok. Yani bazı şeyleri de kıyaslarken gerçekten objektif olmak lazım diyorum. 4. Deprem ve yeşil ekonomi gibi ciddi dış finansman ihtiyacı artan dönüşümlerin yükünün azaltılması. <coughs> Yani burada ne diyor arkadaşlar? Yani depremle ilgili, kentsel dönüşümle ilgili bu kredinin kullanılabilme ihtimali olduğunu ben burada anlıyorum ve yeşil dönüşüm. Yeşil dönüşüm zaten o kesin arkadaşlar. Yeşil dönüşüme 18 milyar dolarlık kredi kullanılabilecek. Ben 35 milyar dolar biliyordum krediyi, internette öyle gördüm ama haberde 18 milyar dolar diyor. Bir de Mehmet Şimşek duyurdu diyor. Dünya Bankası ile yürütülen çalışmalar değinirken kısa süre önce 3 ayrı proje için 1,5 milyar dolarlık finansman temin edildiği anımsatmıştı. Anadolu Ajansı'na konuşan Şimşek 2024 ve 2028 mali yıllarını kapsayan işbirliği sürecinden bahsederek şu bilgiyi vermişti. Dünya Bankası'ndan ilk 3 yıl içinde ülkemize ilave 18 milyar dolarlık finansman sağlayacağı ülke işbirliği çerçevesi programı bankanın icra direktörleri kurulundan görüşülerek yürürlüğe girdi demiş. Şimdi bu noktada arkadaşlar borsamıza bu nasıl yansır? Buna bakacak olursak tabii ki yani hizmet anlamında nasıl yansır? Yani şu manada konuşuyorum. Yani dolaylı olarak aslında her sektöre yansır ama direkt olarak hangi sektörlere yansıyabilir? Buna bakalım arkadaşlar. <coughs> Şimdi bir depremle ilgili konuşulduğu için, kentsel dönüşüm konuşulduğu için gayrimenkule ben yansıyacağını düşünüyorum. Enerji teknolojilerine yansıyacağını düşünüyorum. Enerji üretimi ve dağıtıma da yansıyabilir. Yatırımlar artar. Atıyorum RES'ler, GES'ler, efendime söyleyeyim hibrit GES'ler, bunlar artabilir. Doğal olarak karbon salınımı konusunda teşvikler artar. Bunlar da önemli tabii ki. Başka ne artabilir? Çimento artabilir, inşaat artabilir arkadaşlar. Çimento, madencilik ve taş ocakçılığı, bunlar da artabilir. Sonuçta inşaat artacağı için. Sektörel olarak bakacağım tabii, tek tek hisselere bakma ihtimalimiz yok. Taş, toprak, çimento artar.
Başka da diğerleri dolaylı yoldan artar diye düşünüyorum. Ama direkt olarak artacak olanlar bunlardır. Gene inşaat sektörü artacağı için ana metal sektöründe de artışlar olabilir ama ana metal sektöründeki her şirket tamamen inşaat demir odaklı olmadığı için onu da şu an için almıyorum. Sonuçları göster dediğimizde 132 tane etkilenebilecek şirketler var. Ama bunları kendimizin ayırması lazım. Neye göre ayırmamız lazım? Mesela burada bir örnek verecek olursam arkadaşlar, en basiti mesela proje yapıyor Anel Elektrik. Anel Elektrik'in ne projesi yaptığına bakmamız lazım. Atıyorum GES RES projesi yapıyorsa tabii ki olumlu etkilenecektir. Burada teknoloji şirketlerine, yani gayrimenkul şirketlerine baktığımızda hepsinde acaba kentsel dönüşüm var mı yok mu? Bunlara bakıp ona göre de karar vermemiz gerekiyor. İşte başkent doğalgaz dağıtımı mesela bu gaz doğalgaz dağıtımıyla alakalı. Bu ne kadar etkilenebilir? Ben etkileneceğini düşünmüyorum ama Ayen Enerji'de GES vardır, RES vardır. Aydem Enerji bakın yenilenebilir enerjidir, daha farklı etkilenir. İşte Bioen karbon salınımı konusunda zaten en önemli şirketlerimizden biri, daha farklı etkilenir. Bunlara bakmanız lazım. Bursa Çimento, işte Yeşil Çimento üzerine yatırımları var. Güzel etkilenebilir diye bu noktada düşünebiliriz. İşte ama Çan 2 vardır, termik santraldir. Bunun yeşil enerjiyle, yeşil mütabakatla alakası yok ama radarda niye çıktı? Sonuçta enerji dağıtımı aldığımız için çıktı. İşte bu şekilde örneklerle sizin de kendinize ne yapmanız lazım? Elemeyini, yani eleyerek gitmeniz lazım. Atıyorum bu para nereye girebilir sorusunu düşündüğünüzde bu şekilde kendiniz elemenizi yapmanız ve çıkacak şirketler üzerine de çalışma yapmanız gerekli diye düşünüyorum. Tabii ki bunu biz de yapabilirdik arkadaşlar ama çok fazla şirket var ve yönlendirme gibi oluyor. Bu noktada o yüzden yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani yönlendirme gibi oluyor derken bu yatırım tavsiyesi gibi algılanabiliyor bazen. Bu yüzden de açıkçası yapmak istemiyorum. Ama genel manada en azından ufak ufak balık tutmayı öğrettiğimizi de düşünüyorum. Mesela şimdi Enka yurt içinde ne kadar projesi var, yurt dışında ne kadar projesi var? Bunları düşünmek lazım. Yani demek istediğimi anlıyorsunuz. Ama bazen tabii ki gene hangi şirketleri direkt etkileyebilir? Bununla ilgili videolar da oluyor, olmuyor değil. Ama bu videoyu bu şekilde yapma gereği duydum ben. Daha çok hangi sektörler, o sektörlerdeki hangi şirketler daha fazla etkilenebilir mantığıyla bu videoyu çektim arkadaşlar. Evet, videonun artık ufak ufak sonuna geliyoruz. Demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Yani bir yatırım yapılacak Türkiye'ye 18 milyar dolarlık 4 yıllık çerçevede. Bu yatırım sonucunda kentsel dönüşüm ve yeşil enerji üzerine yatırımlar artacak. Bu para buraya kanalize olacak. Bu para buraya kanalize olacağı için de Bu sektörlerde hangi şirketlerin işine gelebilir? Tabii ki borsaya kote olmayan şirketler de var illaki, ama borsaya kote olan şirketlerde hangilerinin işleri artabilir düşündüğümüzde işte bunların bir iki örneklerle anlattığımızı düşünüyorum. Videoyu da bu noktada tamamlamak istiyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun arkadaşlar.